Şimdi bu dersimizi anlatmadan önce bir şeyi hatırlamamız gerekiyor arkadaşlar bu sıralamadan. Onu hemen göstereyim istiyorum. A bölü B kesri küçüktür C bölü D kesri ise bakın bunları takla attırdığımız zaman, yani burayı B bölü A yaptığımız zaman eşitsizlik yön değiştiriyor. Büyüktür D bölü C oluyor. Bunu unutmayalım. Atıyorum mesela bir bölü x değeri küçüktür bir bölü iki diyorsa takla attırdığımız zaman x bölü bir yani x ne olacaktır? Büyüktür iki bölü bir. Bunu unutmayalım. Veya bir bölü mutlak değer x eşittir <clears throat> pardon küçüktür iki bölü üç dedi mesela. Takla attırdığımız zaman mutlak değer x bölü bir yazmaya gerek yok. Büyüktür üç bölü iki dememiz gerekiyor. Bu kavramları hatırlamış olalım. Bu derste bize çok lazım olacak. bir bölü mutlak değer x büyüktür bir bölü dört eşitsizliğini sağlayan kaç farklı x tam sayı değeri vardır? Şimdi bakın rahat çözebilmek için ne yapıyorum? X'i takla attıracağım. Dikkat edin. bir bölü mutlak değer x. Ben takla attırdığım zaman mutlak değer x bölü bir eşitsizlik yön değiştiriyor. Dikkat edin, dersin başında da söylemiştim. Küçüktür dört bölü bir. Birler paydalar aynı olduğu için artık önemi yok. Bakın neyi yakalamış oldum ben? Mutlak değer x ifadesi küçüktür dört. Peki mutlak değer x ifadesi dörtten küçük olduğu zaman biz x için ne diyorduk? X değeri dört ile eksi dört aralığında olmak zorundaydı. Kaç farklı x tam sayı değeri vardır sağlayan diyor. Hangi değerler var bakın. Eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki ve üç. Toplam bakın yedi tane farklı tam sayı değeri vardır. Şimdi böyle derseniz çok güzel değil mi? Çok rahat çözdük ama bir hatamız var. Hata ne arkadaşlar? Çok önemli bir hata, dikkat edin. O da şu. sıfır. Siz sıfırı getirip paydaya yazdığınız zaman bir bölü sıfır tanımsız olmaz mı? Olur. O zaman bu yedi taneden neyi çıkarmamız gerekiyor? Paydayı, dikkat edin, paydayı sıfır yapan değeri. sıfır yapan değeri. Burada sıfır yapan değer sıfırdı. Belki başka bir soruda farklı bir değer olacak. Onun için paydayı sıfır yapan bir tane değer vardı. Değil mi? O da sıfır. yedi taneden ben bir tane çıkarırsam altı tane. Cevabı ne olur? altı tane farklı tam sayı değeri vardır. Buna dikkat edin. Bakın özellikle durdum üzerinde buna dikkat edin. Paydayı sıfır yapan değeri almayacaksınız. Onun için yerine koyup denemenizde fayda var.
bir bölü mutlak değer x küçüktür bir bölü beş eşitsizliğini sağlamayan kaç farklı x tam sayı değeri vardır? Bakın eşitsizliğini sağlamayan. Şimdi ben burada her ikisini de takla attırırsam yani mutlak değer x bölü bir ne olacaktır? Bakın her ikisini takla attırırsam eşitsizlik yön değiştirecektir. Küçükse ne olacaktır? Büyüktür. beş bölü bir diyorum. Paydalar aynı olduğu için gitti. Bakın neyi yakaladım ben burada? Mutlak değer x değeri büyüktür beş olmalı. Peki büyüklük söz konusuysa mutlak değerde ne vardı? İki tane durum inceliyorduk. Diyorduk ki bir, mutlak değer x beşten büyüktür veya mutlak değer x beşten büyüktür dedik değil mi? X büyüktür beş dedik veya x küçüktür eksi beş diyoruz. İkisi de sağlam. Anlaşıldı mı? X beşten büyük değerleri alabilir veya x eksi beşten nedir arkadaşlar? Küçük değerleri alabilir. Biz bunu şöyle gösteriyorduk hatırlarsak. beşten büyük değerler beş ile artı sonsuz aralığı. Bakın eşitlik olmadığı için beş de açık. Veya eksi beş ile eksi sonsuz aralığı. Bunlar sağlıyordu. Bunların birleşimi de bizim çözüm kümemiz oluyordu hatırlarsak. Peki çözüm kümesinin diğer türlü nasıl gösteriyorduk? Reel sayılar kümesinden neyi çıkarıyorduk? Reel sayılar fark eksi beş ile şöyle göstereyim. Eksi kapalı aralık olacak artık. Eksi beş ile beş aralığındaki sayılar neydi? Sağlamıyordu bunu. Eksi beş ile beş aralığındaki sayılar sağlamıyordu. Bizden de zaten onu sormuş. Demiş ki sağlamayan kaç farklı x tam sayı değeri vardır? Bakın eksi beş sağlamaz, eksi dört sağlamaz, eksi üç sağlamaz, eksi iki sağlamaz, eksi bir sağlamaz, sıfır sağlamaz. Zaten tanımsız yapıyor. bir, iki, üç, dört, beş sağlamaz. Yani bu aralıktaki tüm değerler sağlamaz. İsterseniz yerine koyup deneyebilirsiniz. Burada kaç tane değer var bakın? on bir tane farklı değer var. Bunu kısa yoldan şöyle de bulabilirsiniz. beşte, eksi beşten beşe kadar tek tek gidiyor. Son terim eksi ilk terim artı bir. Nedir o da bakın on bir tane olduğunu bulabilirdiniz. Anlaşıldı mı? Burası önemli arkadaşlar. Sağlamayan değerleri bulmuş olduk. bir bölü mutlak değer x eksi iki büyük eşittir bir bölü üç eşitsizliğini sağlayan kaç farklı x tam sayı değeri vardır? Şimdi rahat çözmek için eşitsizliğin ben her iki tarafını takla attırıyorum bakın. X eksi iki bölü bir eşitsizlik ne yapar her iki tarafı takla attırırsak yön değiştirir. Büyük eşittir artık küçük eşittir oldu. Böyle üç bölü bir oldu. Birler gitti zaten paydalar aynı olduğu için. Diyorum ki mutlak değer x eksi iki küçük eşittir üç olmalı. Küçük eşittir olunca mutlak değerli ifade ne yapıyorduk? Mutlak değerin içerisi yani x eksi iki üç ile bakın küçük eşittir üç ile eksi üç aralığında olması lazım. Hemen x'i yalnız bırakma adına her tarafa ben artı iki eklersem Artı iki eklediğim zaman ne olacaktır bakın. Eksi bir küçük eşittir x, o da küçük eşittir beş oldu. Hangi sayılar sağlar burada? Yerine yazıyorum bakın, dikkat edin buraya. Eksi bir değil mi? sıfır, bir, iki, üç, dört, dört dedik beş yazdık. Neyse. dört ve beş. Şimdi buraya hemen buraya kadar geldikten sonra hemen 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 hepiniz beş, altı, yedi farklı değer yazıp hemen işaretliyorsunuz bakın buraya kadar geldikten sonra. Fakat ben ne dedim? Daha ilk sorudan özellikle üzerinde durdum. Hatalı çözüm yaptım önce görün diye. Paydayı, paydayı sıfır yapan değere bakın. Sıfır yapan değer. Var mı bunların içerisinde? Paydayı sıfır yapan değer nedir? iki değeri değil mi? iki verdiğiniz zaman payda sıfır olur. O zaman ikiyi almamanız gerekiyor. Burada sağlayan bakın ne oldu? altı tane farklı değer vardır diyoruz. Cevabımız altı. Aman ha dikkat edin, yediyi işaretlemeyin. O hataya düşmeyin. bir bölü mutlak değer x eksi üç küçük eşittir bir bölü dört eşitsizliğini sağlamayan kaç farklı x tam sayı değeri vardır? Bakın sağlamayan. Hemen diyorum ki ben eşitsizliğin, eşitsizliğin her iki tarafını da takla attırayım rahat çözmek için. X eksi üç bölü bir takla attırdığım için eşitsizlik ne yapardı? Yön değiştirdi. Küçük eşittir büyük eşittir olacak. dört bölü bir. Her ikisinde de bir var payda. Ben neyi yakalamış oldum? Mutlak değer x eksi üç ifadesi büyük eşittir dört diyorum. Peki büyük eşittir olunca ne yapıyorduk? İki tane farklı durumda inceliyorduk. Diyorduk ki içerisi x eksi üç büyük eşittir dört olabilir veya içerisi küçük eşittir eksi dört olabilir. Değil mi? Daha önceki dersimizde bunlarla alakalı epey soru çözmüştük. Hemen üçü attım diğer tarafa. X büyük eşittir yedi oldu. Buradan da attım diğer tarafa. X küçük eşittir eksi bir oldu. Yani eksi birden küçük tüm sayılar, eksi bir dahil bakın. Tüm sayılar ta ki eksi sonsuza kadar veya yedi dahil artı sonsuza kadar tüm sayılar. Biz bunu birleştirince, bakın şöyle birleşim yapınca bu bizim neyimiz oluyordu? Çözüm kümemiz oluyordu. Aynı zamanda çözüm kümesini biz şöyle gösteriyorduk. Diyorduk ki çözüm kümesi tüm reel sayılar olabilir. Fakat çıkaralım fark neydi? Eksi bir ile yedi aralığındaki sayılar. Bakın kapalı olduğu için ne yapacağım? Açık olarak alacağım. Eksi bir ile yediyi açık alacağım. Neden? Çünkü yedi değeri bunu sağlıyor.
Eksi bir ile yedi açık aralığındaki değerler bunu sağlamaz. Peki ne var bu aralıkta? sıfır var. Eksi bir ile yedi açık aralığı aslında bir de şöyledir bakın. Atıyorum burada bilmeyen y gibi düşünürsek şöyledir. Eksi bir ile yedi. Aslında bunu demek istiyor. Buradan hemen şuraya gideyim. Sağlamayan değerler sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakın yediyi yazamıyorum. sekizi yazamıyorum. Burada sağlıyor. dokuzu yazamıyorum. Veya eksi dördü yazamıyorum. Sağlamayan değerler bunlar. Peki burada paydayı sıfır yapan değeri getirip yazacak mıyız buraya? Hani alacak mıyız çözüm kümemizde? Evet alacağız. Neden? Çünkü üç değeri de sağlamıyor. Paydayı tanımsız yapıyor. Anlaşıldı mı? Buraya dikkat edin. Bir önceki sorudan biraz farklı. yedi tane farklı tam sayı değeri bunu sağlamıyor. Çünkü bana sağlamayanları sormuş zaten. Cevabımız yedi olacaktır diyoruz. bir bölü mutlak değer x eksi bir büyüktür üç bölü dört eşitsizliğini sağlayan kaç farklı x tam sayı değeri vardır? Şimdi rahat çözebilmek için ne yapıyorum? Eşitsizliğin her iki tarafını takla attırıyorum. Takla attırdığım zaman x eksi bir bölü bir eşitsizlik yön değiştiriyor. Dikkat edin. Küçüktür oldu dört bölü üç. Hemen ben şunu diyebilir miyim? Mutlak değer x eksi bir değeri küçüktür dört bölü üç. Peki mutlak değerli bir ifade pozitif bir sayıdan küçük olduğu zaman neydi bunun çözüm kümesi? Diyorduk ki mutlak değer içerisindeki x eksi bir değeri dört bölü üç ile eksi dört bölü üç aralığında olmalı. Hemen geliyorum, diyorum ki ben artı bir ekleyeyim her tarafa ki artı bir ekleyeyim, şöyle güzel bir şekilde gösterelim. Artı bir ekleyeyim her tarafa. Artı bir eklediğim zaman ne olacaktır? Eksi dört bölü üç artı bir daha eksi bir bölü üç yapar. Küçüktür. X o da küçüktür. Topladığım zaman bakın ne olacaktır? yedi bölü üç. Burada hangi değeri alabilir? X hangi değeri alabilir? Onu düşünüyorum şimdi. sıfır alabilir. bir alabilir ve iki alabilir. üç alabilir mi? Alamaz. üç değeri çünkü yedi bölü üçten büyüktür. Şimdi hemen cevabı üç diye işaretlemiyoruz. Neden işaretlemiyoruz? Çünkü paydayı sıfır yapan bakın burada bir değeri var. Bir değerini yazdığınız zaman payda sıfır olur ve denklemi eşitsizliği, pardon rasyonel ifadeyi tanımsız yapar. Onun için sağlamaz. Eşitsizliği sağlayan değerleri istemiş bizden. Sağlayan değerler nedir? sıfır ile iki. Yani iki tane tam sayı değeri bu eşitsizliği sağlar diyoruz.
bir bölü mutlak değer beş eksi x büyüktür bir bölü üç eşitsizliğini sağlayan kaç farklı x tam sayı değeri vardır? Şimdi rahat çözmek için ne yapıyordum ben? Hemen bunları takla attırıyordum. beş eksi x bölü bir büyüktür ne oluyordu artık? Küçüktür oluyor. Değil mi? Takla attırdığımız zaman eşitsizlik yön değiştiriyor. üç bölü bir. Birler zaten artık umursamıyoruz. Bakın ne oldu? Mutlak değer beş eksi x ifadesi küçüktür üç oldu. Mutlak değerli bir ifade küçüktür üç, beş gibi bir pozitif sayı diyorsa ne yapıyorduk? Mutlak değer içerisindeki ifade üç ile eksi üç aralığında olmalıydı. Şimdi buraya dikkat edin. Her taraftan ben beşi çıkarırsam, her taraftan beş çıkarırsam ne olacaktır? X yalnız kalacak. Hemen çıkarıyorum, diyorum ki eksi sekiz küçüktür eksi x, o da küçüktür eksi iki. Peki şimdi x eksili bir değer. Eksiyle çarparsam ne olur bakın. sekiz eşitsizlik yön değiştiriyor. Büyüktür x, o da büyüktür iki. Demek ki x sekiz ile iki aralığında. Hangi değerleri alabilir burada? yedi alır, altı alır, beş alır, dört alır, üç alır. Bu kadar mı? Evet, başka yok değil mi? Ben bunların hepsini sağlar diyebilir miyim? Diyemem. Neden? Çünkü paydayı sıfır yapan değere bakmam lazımdı. Paydayı sıfır yapan beş değeri burada verilmiş. Bunu çıkarıyoruz. Tamam mı? Çünkü bu sağlamaz. Paydayı sıfır yaptığı için kesri tanımsız yapıyor. Sağlayan kaç farklı değer vardır? bir, iki, üç, dört tane değer vardır diyoruz. Bunlar da sağlayan sorularında arkadaşlar muhakkak yerine koyup deneyin. Sağlıyor mu sağlamıyor mu? Hataya düşmezsiniz en azından. Çünkü bu paydayı sıfır yapan şu beş değerini genelde öğrenci arkadaşlarımız unutuyor. Cevabı da çoğu C şıkkında yer alan beşi işaretliyor. beş tane değer vardır diyor. Aman böyle hatalar yapmayın. dört bölü mutlak değer iki x eksi bir büyük eşittir iki eşitsizliğini sağlayan x değerinin en geniş değer aralığı nedir? Hemen bakın ben takla attırdım bunu. Mutlak değer iki x eksi bir bölü dört eşitsizlik ne yapıyordu takla attırınca her iki tarafı? Yön değiştiriyordu. Küçük eşittir bir bölü iki oldu. iki bölü birdi. Takla attı, bir bölü iki oldu. Şimdi ne yapıyorum? Payda dört değeri var. Onun için her tarafı dört ile ne yapıyorum? Genişletiyorum ki paydadan kurtarmak için. Elde ettiğim değer ne olur? Mutlak değer iki x eksi bir olur. Bakın dörtler sadeleşti. Eşitsizlik yön değiştirmez çünkü pozitif bir sayıyla çarptım. dört bölü iki burası da ne yaptı bakın? iki yaptı. Peki küçük eşittir pozitif bir sayı ise ne yapıyorduk hatırlayın? iki x eksi bir değeri artı iki ile eksi iki aralığında olmalıydı. Her tarafa ben bir ekliyorum.
Artı bir ekledim her tarafa ki x'i kurtarayım diye. Eksi bir küçük eşittir iki x, o da küçük eşittir üç oldu. X değerinin geniş aralığını istemiş. Her tarafı ikiye bölüyorum x'i yalnız bırakmak için. Ne oldu bakın? Eksi bir bölü iki küçük eşittir x, o da küçük eşittir üç bölü iki. X'in çözüm aralığı ne olacaktır bakın. Buraya çok dikkat edin. Ne aldınız? Kapalı aralık eksi bir bölü iki ile üç bölü iki aralığını aldınız. Genelde buraya kadar yapıyorsunuz değil mi? Böyle işaretliyorsunuz. Şıklarda da var bu. Hatadır. Neden hatadır? Çünkü paydayı sıfır yapan, tanımsız yapan değeri, daha doğrusu kesri tanımsız yapan değeri atmayı, çıkarmayı unuttunuz. Bakın burada x iki x eksi bir eşittir sıfır, x eşittir bir bölü iki olduğu zaman payda ne oluyor? sıfır. Payda eşittir sıfır olduğu zaman kesir ne olurdu? Tanımsız olurdu. Doğru mu? Bu da sağlamaz denklemi. Onun için fark diyoruz. Nedir bakın? bir bölü iki değeri. Çözüm kümesi şeklinde gösterelim bunu. bir bölü iki. Yani eksi bir bölü iki ile üç bölü iki aralığından siz, siz bir bölü iki değerini çıkardığınız zaman denklemin çözümünü bulmuş oluyorsunuz. Çok önemlidir. Tamam mı? Yani bu paydayı sıfır yapan değeri çıkarmayı unutmayın arkadaşlar. Önemlidir. Hata, yapılan hatalardan biridir. Hataların en başıdır diyebilirim.